Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nda Baba-Oğul Romanları serisinde ikinci sırada Aylak Adam kitabıyla Yusuf Atılgan yer alıyor. Yazar ve öğretmen Yusuf Atılgan bin dokuz yüz yirmi birde Manisa'da doğdu. Necati Bey İlköğretim Okulu ve Balıkesir Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul'a giderek İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne kaydoldu. Burada Ahmet Hamdi Tanpınar, Reşit Rahmeti Arat, Ali Nihat Tarlan, Ragıp Hulusi Özdem ve Halide Edip Adıvar gibi isimlerin öğrencisi oldu. Üniversite yıllarında sol öğrenci hareketlerine katılmaktan dolayı bir süre tutuklu kaldı. Daha sonra bitirme tezini tamamlayarak mezun oldu. Bir yıl Akşehir'de bulunan Maltepe Askeri Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yaptı. bin dokuz yüz elli dörtte Ziya Atılgan ve Nevzat Çorum mahlaslarıyla yazdığı iki hikayesiyle Tercüman'ın hikaye yarışmasına katıldı. Bu yarışmada Evdeki adlı hikayesiyle birinci, Kümesin Ötesiyle yedinci oldu. Kendisiyle özdeşleşen Aylak Adam'la da Yunus Nadi Roman Ödülü'nde ikincilik aldı bin dokuz yüz elli sekiz senesinde. Bu süreçte geniş kitlelerce tanınmaya başladı. Çeşitli yayın evlerinde redaktörlük yaptığı dönemlerde bir takım çeviriler de yapıyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Anayurt Oteli'nin Ömer Kavur tarafından sinemaya aktarılması daha çok tanınmasını sağladı. dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda Canistan'a çalıştığı dönemde peşi sıra gelen hastalıklar sonrasında kalp krizinden vefat etti. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen yılları arasında o dönemin ilk modernist Türk yazarlarından birisiydi. Yusuf Atılgan'ın az sayıdaki romanları farklı kuramlarla okunabilecek derinliğe sahiptir. Modern dönem bireyinin sorunlarını felsefi ve psikolojik açıdan ele alan romanı Aylak Adam, baş kahramanı C'nin büyüme sürecini daha çok psikolojik yabancılaşma, yalnızlık, aile kurumu, tutunamama gibi temalar etrafında ele alan bir romandır. Roman, C'nin çocukluğundaki olumsuz baba figürünün neden olduğu derin bir huzursuzluktan beslenir. C'nin baba kompleksinden güç alan kurulu düzen karşıtlığı ve aylaklık savunuşu, çelişkili bir şekilde babadan kalma mirasın sağladığı olanaklara dayanır.
Aylak Adam aslında babasının sağladığı olanaklarla isteyebileceği her şeye sahiptir. Ancak roman boyunca babasını çağrıştıran her şeyin karşısında yer alır. Baba, kaba ve saldırgan oluşuyla, kadın düşkünlüğüyle oğlunun çocukluğunda olumsuz iz bırakmakla kalmaz, yaşamının neredeyse tüm aşamalarında onu takip eden bir gölge ve bilincinde silinmez bir leke olarak yer alır. Kitaptan yine kısa bir bölüm seslendiriyorum. Babamın gündüzleri evde kaldığı pazarların, bayram günlerinin azabı. Okula başladığım yıla değin sokağa pek seyrek çıkardım. Çocukluğumun içinde geçtiği Alemdar'daki bu ev iki katlıydı. Tahtadandı. Babam ölünce sattım. Okulda bize öğrettiklerinden başka şeyler de öğreniyordum. Bilgiç küçük erkekler vardı. Artık evde neden sık sık hizmetçi değiştiğini anlıyordum. Ah, bu kadınlardaki sıvışkan, arka sallayışlı dişilik, babamın bıyık buruşları, kaçamak çimdikler, mutfakta sırtları kamburlaşmış sarılmalar. Babamda korkunç bir kadın düşkünlüğü vardı. Onun gibi olmama kararını bu iğrençlikleri gördükçe vermiş olacağım. Salt onun rahatını kaçırmak için üstlerine giderdim. Tokatlardı beni. Nasıl istiyordum bu dayakları bilsen. Onlar beni babamı sevmeme azabından kurtarırdı. Onun hizmetçilerle düşüp kalktığını teyzem de bilirdi. Yakınmazdı. Onun bu eve nasıl dayandığına şaşmışımdır. Benim yüzümden mi, yoksa her gece babamın erkekliğinden payını aldığı için mi? Okuldan suratımda çürükler, tırnak yaraları ile döndüğüm günler babam, "Görürsünüz, adam olmayacak bu çocuk," derdi. Konuşmazdım, sevinirdim. Babam adamsa ben olmayacağım derdim kendi kendime. Haftaya yeni bölümde birlikte olmak dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.